Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi de biliyorsunuz arkadaşlar. 35.000 abone gibi hedefimiz var. Arada 4.000 fark kaldı. Abone olarak, beğeni atarak bizleri desteklemeniz. Kaldı ki ihtiyacımız var. Kaldı ki Trabzonspor Türkiye'ye sığdırılamayacak büyüklükte bir takım. Dünyanın öbür ucunda var olan taraftarların da önüne düşmesini istediğimiz videolarımız var. Bu doğrultuda yapması da zor olmasa gerek, o köşedeki tuşu tıklamanız yeterli olacaktır. Keyfiniz yok, bunun farkındayım ama buna rağmen Trabzonspor'u gündemde tutabilme adına biz de elimizden geleni yapıyoruz. Var olma sebebini de bazen unutuyor, onu da hatırlatıyoruz. Tribünleri doldurmadığınızda görüyorum. Bordo Mavi ekipte işler yolunda gitmezken sizlerden böyle bir istekte bulunmam belki tuhaf olabilir ama bu dediğim gibi Trabzonspor her zaman büyüktür ve büyük olarak da kalacaktır. Anadolu'nun abisi isyanı, isyan devam edebilmesi adına da gündemde kalması lazım. Bunun için kıymetli parmaklarınızın çalışması kıymetli olacak. Evet, gündemimizde Trabzonspor var. Bakalım Bordo Mavili ekibin gündeminde neler var? Bazı hoş olmayan gelişmeler var. Onları aktaracağım. Transfer çok erken diyeceksiniz. Evet, çok erken ama bazı gelişmeleri endeksli olarak da transfer çalışmaları var. Mesela Başkan Doğan görevde kalacak mı? Seçime girecek mi? Kendisi girmek istiyor. Bırakılacak mı? Ona göre de transfer çalışmaları devam edecek. Trabzon neresini tutsanız elinizde kalıyor ve kadro dışılar gelecek mi? Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe'yi yenerse okyanustan geçmiş fakat derede boğulmuş bir takımdan söz ediyor olacağız. Oyuncuların sıkıntısı ne? İlk neşter nereye vurulacak? İki flash ayrılık geldi ve onlardan bahsedecek olduğum güzel bir video geliyor. Ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki Trabzonspor ligden koptu ve bazen de var olma sebebini unutuyor. Trabzonspor sağlık ekibinde iki ayrılık yaşandı. Şenol Hoca doktorların hep tesislerde kalmasını istiyor. Hani doktorlar muayenehanesinde, hastanelerde görevini yürütürken, çalışırken bütün zamanını tesislerde harcamadıklarından dolayı Şenol Güneş'in bu isteğini de yerine getiremeyeceklerini belirterek ayrıldılar. Trabzonspor sağlık ekibinde bir güncelleme oldu. Aynı şekilde scout ekibinde de güncelleme olması bekleniyor. Çünkü Bordo Mavili ekibi önerilen gelecek vadeden bugün alın yarın yer alın dediği oyuncuların hiçbiri tutmadığı gibi scout ekibi de hedef haline gelmiş durumda ki ben de katılıyorum. Mesela Batagov arkadaşlar bir örnek olarak önümüzde dursun. Ve futbolculardan Draguş menajerine beni niye bu takıma getirdin, nereden getirdin diye sitem ediyormuş. Galiba geldiği yeri unuttu. Çünkü geldiği yer Gaziantepspor'du. Macar Birinden gelmedi. Hani büyük futbolcu deseniz başka. Şimdi Gaziantep'te oynarken aç kalan futbol oynuyordu, üretiyordu. Trabzonspor'a geldiğinde karşısında kapanmış rakip görünce gol üretemez oldu ve şikayetleri de artıyor. Soyunma odasında tartışmalardan nasibini alan futbolculardan biriydi ve oyuncu da sitem etmeye başladı. Kadro dışlar Fenerbahçe maçı sonrasında bırakıldı. Sebebi de şu. Öncelikle önünde bir derbi müsabakası var ve bu karşılaşmadan hasarsız ayrılmak isteyen Trabzonspor var. Hocası da işini biliyor. Şu anda kadro dışları yapmış olsaydı başı ağrıyabilirdi. Fenerbahçe maçına havasız girerdi ve karşılaşmanın neticesine göre Trabzon'da radikal kararlar alınabilir. Favori Fenerbahçe, kağıt üzerinde onu görüyoruz ama derbilerin havası her zaman farklı olmuştur. Çünkü onlar diğer takımlar gibi kapalı oynamayacaklardır. Trabzonspor reaksiyon gösterdiği takdirde, kazandığı takdirde kadro dışı olayları ertelenebilir ama olmadığı takdirde daha farklı cümleler kurabiliriz ki bazı gelişmelerde hazırlıklı olun diyebiliriz. Şimdi futbolcu dediğim gibi kendini büyük zannediyor. Trabzonspor'dan büyük mü görmeye başladı anlayabilmiş değilim. Henüz üretememiş ve ona ve o de güvenerek Trezeguet hatasını yapan Trabzonspor oldu. Başkan Doğan'la ilgili kurduğum cümleler hep aynı ama her zaman ifade ediyorum ve Trabzonspor'un var olma sebebini de unutmuş olsa gerek ki hani bir tarafta kötü kadro, diğer tarafta iyi ekonomi, ekonominin sürdürülebilirliği açısından elinden geleni yaparken futbol aklı olmadığını ve onu yönlendirecek futbol akıllarında yanında bulunmadığını, bu yüzdendir ki kadro kurmakta sıkıntı çektiğini, 13 transfer yaparak buna rağmen tek bir hedef tutturamamış olan Trabzonspor'dan söz ediyoruz ki futbol aklına şiddetle ihtiyacı var. İsim de belirtmiştik. Kaldı ki Trabzonspor global futbolda kendini gösteremeyen, başkanın bu konuda yeterince yatırım yapmadığını görmüş olduk. Bir de futbol olayına değineceğim. Orta sahası çökmüş diyoruz. Elinde Mendy gibi futbolcu var. Onca stoper transfer yapmasına rağmen hala stoperde oynatılan futbolcu ki bu da üzüntü verici bir durum. Çünkü Mendy'nin olmadığı orta sahanın çöktüğünü görüyoruz ve ayrıca orta sahada bir futbolcu ayağına top aldığı zaman ofansta oynayan isimlerin reaksiyon göstermediğini, yani pas atacak fakat koşu yapan futbolcu olmadığını, her birinin başında bir futbolcunun beklediğini, onların da hani kenara araya kaçıp da top isteme arzusunda olmadıklarını görüyorum. Bu durum orta sahada oynayan futbolcuları zor durumda bırakıyor. Yerden pas bırakmak zorunda, kısa paslar yapmak zorunda kalıyorlar. Çünkü koşu yapmadıklarından dolayı, alan açamadıklarından da ötürü paslar yerini bulmuyor, gitmiyor ve Trabzonspor ofansif anlamda da sınıfta kalmış oluyor. Bu konuda çalışmaları gerekiyor. Fakat Şenol Güneş'in de dediği gibi taçı dahi geriye atan bir takımdan bahsediyoruz ki öne doğru oynayacak olan ki Trabzonspor öne doğru oynayamıyor. Oynaması için de dediğim gibi ofansif ayakların reaksiyon göstermesi lazım. Kaçışlar yapması lazım. Her birinin başında bir futbolcu dikilmiş veya iki futbolcu o şekilde bekliyorlar, duruyorlar. Böyle olmaz.
Şimdi scout'tan bahsedelim arkadaşlar. Malum scout ekibi Trabzonspor'un eski futbolcularından kurulu oluyor. Yabancı isimlerin yer almadığı scout'tan bahsediyorum ki özellikle 13 yabancı transferi gerçekleştiren, düzeltiyorum, arasında Türkler de vardı ama dış hatlı transferlerin gerçekleştiği ortamda Trabzonspor'un scout ekibine yabancı isimlerine girmesi gerekiyor. Ben bu düşüncedeyim. İşi bilen isimleri bulup getirmeleri gerekiyor. Ve diğer taraftan Trabzon Başkanı devam edecek mi? Aralıkta tarihi belli olmayan bir seçim var. Bu seçime girmemesi hususunda derin Trabzonspor'dan, yani Trabzonspor'un futbol akılları diyelim, liderleri girmemesi için başkana telkinde bulunuyorlar. Fakat başkan yine de ben gireceğim diyor. Bekleyip göreceğiz. Hazırladıkları bir başkan adayı var ki o da sıkı geliyor. Onun da birikim arkadaşlar Arap ortaklarıyla birlikte geliyor. Eğer ki bu seçimi kazanırsa veya Ertuğrul Doğan'ı geri tiple onu öne sürebilirlerse Trabzonspor ekonomik ve sportif anlamda başarılı olacağını düşünüyorlar. Öte yandan edindiğim bilgiler, futbol aklı dediğimizde bugüne kadar Ertuğrul Doğan'ın yanına yaklaştırmadığı isimleri de yanına alacakmış. Trabzonspor için daha iyi olur diye umut ediyorum ama Başkan Doğan'ın özellikle borcu sıfırlayana kadar takım başında kalmak istediği bilgisi de var. Fakat bu konuda oldukça dengesiz gidiyor. Bir taraftan kazanırken diğer taraftan kaybettiriyor. Yani ekonomik anlamda iyiyken sportif anlamda kötü Trabzonspor'u görüyoruz ve var olma sebebinden de uzaklaştığını, taraftarların tribünleri boşalttığını ve Trabzonspor'a yakışmayacak hem sıralama hem de tribünler anlamındaki boşlukları da görmüş oluyoruz. Trabzon Başkanı devam etmek istiyor. Bundan bahsettim. Fakat onu istemeyenler özellikle Trabzonspor'un güçlü isimlerinin dinlenmesi gerektiğini ifade ettiklerinden söz edebilirim. Yani Başkan Doğan'a adaylık yolu kapalı gibi ama diğer taraftan Şenol Güneş'in hamlesi de bir hayli kıymetli, istifa eder mi? Şimdi Şenol Güneş'in yakın arkadaşları, özellikle futbol aklı olan kişiler diğer yönetimle birlikte hareket ediyor. Alternatif yönetimle başkanla birlikte hareket ediyor. Bu durum Şenol Güneş'i etkilemeyecek gibi, yani takım başında kalabilir ama benim de tanıdığım Şenol Güneş seçim sonrasında verilen vaatler yerine getirilmediği takdirde istifa eder, bırakır gider. Umrunda dahi olmaz. Çünkü kendi adını zedelemek istemez. Ne Trabzonspor'a da ne de Şenol Güneş'e yakışmayacak sonuçlar olduğu sürece Şenol Hoca işi uzatmaz. Benden buraya kadar diyerek ayrılır. Ayrıca kadro dışılar dediğim gibi Ertuğrul Doğan'a soruldu. Şenol Hoca'dan böyle bir istek gelmedi dedi. Dediğim gibi Fenerbahçe maçı sonrası olumsuz bir sonuç alındığı takdirde her şeye hazırlıklı olun. Ama öte yandan eleştirilerin bir noktası da onca stoper alınmasına rağmen hala orta saha futbolcuların stoperde oynatılması futbol aklının yoksulluğu diyelim.
Yani Trabzonspor onca transfer yapıyor, onca stoper alıyor, hala orta sahadaki futbolcularını stoperde oynatıyor. Demek ki post transferler yaptı. Demek ki scout ekibi boş isimleri önermiş ve Trabzonspor Başkanı gaza gelerek, onlara inanarak bu isimlere evet diyerek Trabzonspor'u sportif anlamda sınıfta bıraktığını ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.